Merhaba. Depremin Türkiye'nin gerçeği olduğu bir kez daha İzmir'den gelen haberle yüzümüze vurdu. Deprem öğleden sonra İzmir'i vurdu. Öyle ki Bursa'da bile biz hissettik, ben hissettim depremi. İzmir'de durum gerçekten kötü. Soru şu, o evler, o binalar neden yıkıldı? Elbette ki çürük ve çalınmış malzeme kullanıldığı için. Hani bir laf var ya, yalandan korkmam yılandan korktuğu kadar. Ben de diyorum ki depremden korkmam, cahilden, hırsız müteahhitlerden korktuğum kadar. Bunu Yalova'da doksan dokuz depreminde yaşamıştık. Elazığ'da son yaşanan depremde de bunu gördük. Çürük binalar yıkılıyor. Eksik malzeme kullanılan binalar yıkılıyor. Peki bunun önlemini, tedbirini kim alacak? Kim denetleyecek bunları? Bu inşaatları, bu inşaatlara, bu binalara kim ruhsat verdi? Soruları peş peşe geliyor. Haberler geliyor, fotoğraflar paylaşılıyor sosyal medyada. İzmir'de deprem anında toplanacak alan kalmamış. E sormak lazım, hep İstanbul'u eleştirdik ya önceki dönemlerde. İzmir'i yıllardır C H P'li belediyeler yönetiyor. Neden toplanma alanları belli değil? İzmir'in deprem bölgesinde olduğu, Ege'nin komple deprem kuşağında olduğu biliniyor. Sadece Ege değil, dediğim gibi Anadolu'nun her tarafı deprem. Geçtiğimiz aylarda Elazığ'da yaşandı deprem. Oradaki yaşanan acıyı unuttuk mu? Elbette ki unuttuk. Nasıl ki doksan dokuz depremini unuttuysak bu depremi de unutacağız. Bursa'da da, İstanbul'da da, Sakarya'da, Kocaeli'de ve Adana'da ve diğer illerde, Afyon'da, her tarafta, Diyarbakır'da, Muş'ta, her tarafta, Anadolu'nun her tarafında her an deprem olabilir. Türkiye deprem kuşağında. Ama sosyal medyada paylaşılan yorumlara baktım. İzmir'le ilgili, İzmir'in başına gelen bu felaketle ilgili. Deprem vicdanlarda yaşanmış da farkında değiliz. İzmir ve İzmirliler hakkında yazılanlar, paylaşımlar tek kelimeyle iğrenç. Oysa dediğim gibi birkaç ay önce Elazığ'da yaşanmıştı deprem. Elazığ ile ilgili de yine bu kadar olmamakla birlikte bir takım yorumlar, bir takım paylaşımlar yapılmıştı. Elazığ'da yaşayanlar uzaylı mı ya da İzmir'de yaşayanlar ya da Edirne'de yaşayanlar ayrı bir ülkenin insanları mı? Nasıl ayrıştırıldık böyle? Nasıl birbirimizden nefret eder olduk? Nasıl birbirimize düşman edildik? Neden? Soruyorum, o yorumları yazanlara buradan sesleniyorum. Her ne kadar emniyet güçleri bununla ilgili sosyal medyada yapılan paylaşımlarla ilgili bir takip başlatmış ama ne önemi var ki? Vicdanlarda deprem oluyor. İnsanların vicdanı çürümüş, yıkılmış.
İnsanlar İzmir'de can derdinde, birileri sosyal medyada konuyu dine ve bir takım inançlara bağlıyorlar. Oysa deprem bir gerçek, bilimsel bir gerçek. Deprem olacak, Bursa'da da olacak. En son bin sekiz yüz elli beş yılında Bursa'da deprem olmuş. İki deprem ve eli kulağında dönemsellik geçti Bursa'yı. Her an olabilir. Her an Yalova tekrar yıkılabilir. Gemlik, İznik'ten gelen Gemlik Körfezi'ne doğru uzanan bir fay var, İmralı'ya doğru giden. Orası yıkılabilir. Bursa'nın içerisinden geçiyor bir fay, yıkılabilir. Kütahya'da tekrar olabilir. Gediz depremi olmuştu. Yine Simav depremi var. Kütahya deprem bölgesi, ülkemiz komple deprem bölgesi. Ve bunlarla ilgili bir tedbir alınması gerekiyor. Kim bu tedbirleri alacak? Devlet alacak. Afetlerle ilgili, depremlerle ilgili toplanan paralar farklı yerlere harcandı. İhtiyat akçesi başka yerlere harcandı. Acil durumda, ihtiyaç durumda ayrılan devletin ayırdığı hani kefen parası gibi söylenen ihtiyat akçesi var ya, o tüketildi, harcandı. Nereye harcandı? Aksaray yapıldı. Bunu söyleyince kızıyorsunuz. Ama ihtiyacımız var mıydı Aksaray'a ya da Beştepe ya da Külliye, her ne derseniz deyin adına? İhtiyaç var mıydı onca zırhlı aracın üzerine bir kırk yedi araç daha eklemeye? İhtiyaç var mıydı Ahlat'ta bin yetmiş bir metrekareye köşk yaptırmaya? İhtiyacımız var mı? İhtiyacı var mı Sayın Cumhurbaşkanı'nın Okluk Koyu'na üç yüz odalı bir yazlık yaptırmaya? Bunları söylüyoruz. Deprem gerçeği varken, depremle ilgili tedbirler, önlemler alınmak varken, eğer bunlara yatırım yapılıyorsa bunları da sormak gerekiyor. Ve ben soruyorum. Çünkü benim için İzmir'de önemli, Elazığ'da önemli, Diyarbakır'da, Muş'ta, Trabzon'da, Edirne'de, Adana'da, Mersin'de, Antalya, Uşak, Afyon hepsi benim için değerli. Bursa benim için değerli, yaşadığım şehir. Bizim insanımız değerli, değerli olmak zorunda. Ama eğer birbirimizden nefret ediyorsak, eğer birbirimize düşmanlık ediyorsak, eğer gavur İzmir, işte gerici Konya, işte bilmem ne Trabzon, bilmem ne Bursalı diye birbirimize, birbirimize ayrıştırıp birbirimize nefret kusuyorsak, bir dakika, bir dakika. İşte deprem bu. Deprem vicdanlarda. O yüzden ben depremlerden korkmuyorum. Zalimlerden, vicdansızlardan, hırsızlardan korktuğum kadar. Çünkü deprem öldürmüyor. Öldüren hırsız müteahhitler.
Maalesef. İzmirlilere geçmiş olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Unutmayın, bu deprem hepimizi bir gün bulacak. Herkes, her fani nasıl ki ölümü tatacaksa, hani öyle derler ya, her fani bir gün ölümü tatacak, her Anadolu'da yaşayan bir gün mutlaka depremle yüzleşecek ve o depremin tokadını suratına yiyecek. Ama unutmayın, suçlu deprem değil, suçlu bizleriz. O yüzden kimse Allah'a iftira atmasın. Yok Allah şöyle yaptı, yok yedi dört nokta yetmedi. Bu Allah'a iftira değil de nedir? Allah sana akıl fikir vermiş. Japon'a da vermiş, Amerikalı'ya da vermiş. Japonya'da deprem oluyor ama insanlar ölmüyor artık. Çok aşırı, çok büyük depremlerde olduğunda işte tsunami oluyor. Tsunami'ye çare bulamıyorsun maalesef. O zaman kaderden kaçış yok. Ama olası bir depremde eğer sen yapını, evini sağlam yaptıysan, sağlam yere diktiysen, deprem yönetmeliğine uyduysa senin evini inşa eden müteahhitler, ustalar ya da evini inşaatını her kim yapıyorsa, yönetmeliğe, deprem yönetmeliğine uyuyorsa korkma, rahat rahat uyu. Uyuyabiliyorsan uyu. Ama unutma ki insanlıktan çıkmamak için vicdanını sorgulayacaksın ve vicdanını sağlam yapacaksın. O vicdanını hiçbir deprem yıkamamalı, yıkmaması gerekiyor. Eğer vicdanın yıkılıyorsa bir depremde sen insan değilsin. İki ayaklı, düşündüğünü zanneden bir zavallısın. Bir et yığınısın. Tekrar İzmirlilere geçmiş olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum.